Evet. BİM'den aldığımız Monster laptopu açıyoruz. Açarken anahtarı da buraya sokmuşuz ama bir şey olmaz. Zaten hepsi çöp olacak. Şöyle. Ya bir önceki videoda da Monster bayağı sağlam paketleme yapıyordu. Şimdi bakalım bunda nasıl olacak. Aa, böyle çıktı direkt. Etiket, etiket. Bakalım. Sanki bir önceki videoda ki Monster Laptop daha iyi paketlenmişti. Çünkü jelatin melatin yok ön tarafta. Arkada da sadece bu var. Herhangi bir jelatin yok. Yani bir öncekinde daha iyiydi. Şöyle kenara koyalım. Şarj aleti. Şarj aleti.
Şarj aletinin özelliklerini söylersen daha iyi olur.
Kaç gigabayt gönderiyorlardı acaba flash'ı? altmış dört gigabayt mıydı? Yine aynı şekilde flash. Şu şekilde takılıyor. Normalde bir öncekinde flash takılı gelmişti. Acaba bu Windows yüklü olduğu için direkt kullandıkları için şey mi oluyor? Flash da böyle takılıyor. Onun dışında yine şarj aletinin diğer parçası. Şu şekilde kablosu. Şurası da boş aynen. Aslında buraya şey koyabilirler. Mousepad. Güzel olur. Ama işte kısıtlı, vermiyorlar mousepad falan. Bunun altında da herhangi bir şey yok. Bu şekilde geliyor. Evet, şunları alalım. Bir de çantası. Çanta da bu şekilde.
Jelatin arka kısımda. Yani güzel ya. Çantada stabil olan çanta. Abi bir de internetten sipariş ettiğimiz Teore'nin mouse'u var. O da çok güzel. Bunu da bakalım. D P I ayarı falan yapılıyor. Görüntülü. Şuradan açılıyor. Heh. Şöyle D P I ayarı falan yapılıyor. Mesela buradan bin altı yüz, bin iki yüze kadar düşüyor. bin altı yüz, iki bin dört yüz, üç bin iki yüz, dört bin sekiz yüz, sekiz bine kadar da D P I ayarı yükseltiliyor. Bu da güzel ya. Fiyatı da iyi ama. Şöyle bunda. Mesela burada aş-, aşağıda ışıklandırması falan var. Ledleri. Heh, bunu da kapatalım. Şimdi laptopa bakalım. Laptopta güzel. on yedi nokta üç ekran. Herhangi bir şey yok. Şu an şarjı yok diye açılmıyor büyük ihtimal. Güzel laptop.